Dördüncü boyutu açıkladı ve ortadan kayboldu. Bazıları onun susturulduğunu, bazıları dördüncü boyutun onu içine çektiğini, diğerleri ise delirdiğine inanıyor. Peki gerçek neydi? iki bin on yılında genç bir YouTuber dördüncü boyut teorisini anlattığı ilginç bir video yayınladı. Videoda boyutların nasıl birbirine bağlı olduğunu ve algımızın ötesinde bir gerçeklik olduğunu anlatmaktaydı. Ona göre dördüncü boyut bizim yalnızca teorik olarak kavrayabildiğimiz bir bilinmezlikti. Ancak bu videodan kısa bir süre sonra gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Bir anda kaybolması takipçilerini şok etmişti. Yıllarca sosyal medyada Danny'nin izini aradılar. Hakkında oluşturulan komplo teorileri Danny Moll'ün yıllar sonra geri dönmesini sağladı. Yıl iki bin on dokuzdu. Danny Moll yeni bir kanalla geri döndü. Ancak geri döndüğünde eski halinden eser kalmamıştı. Bu durum üzerine onun aslında kendisi olmadığı, bir klon olduğu ya da şizofreniye yakalandığı gibi komplo teorileri ortaya atıldı.